Merhaba arkadaşlar, bu örneğimizde Java'da klavyeden değer okuma ve ekrana yazdırma işlemleri üzerinde duruyor olacağız. Java'da ekrana yazdırmak için arkadaşlar iki tane metot vardır. Bunlardan bir tanesi println metodu. Println metodunda yazdırma işleminden sonra imleç yazdırılan ifadenin bir alt satırında bekler. Yani önce ad ve soyadı yazar. Sonra bir alt satıra geçer. Bir alt satırda yaş ve mezuniyet durumu neyse arkadaşlar o durum yazar. Aynı zamanda bunun da altına herhangi bir şey yazmak istersek, yani bu ikinci satırın da altına bir şey yazmak istersek o da bir alt satırdan devam eder arkadaşlar. Hemen buna bir bakalım. Bakın Alican 30 ve true değeri. Alican'dan sonra bir alt satıra iniyor. Bunları yan yana yazdırmak istersek ne yapacağız? Bu sefer üst tarafı print yapmamız yeterlidir arkadaşlar. Print'te yazdırma işleminden sonra imleç yazdırılan ifadenin yanında bekler. Yani ad yazar, boşluk, ardından soyad yazar arkadaşlar. Sonra imleç bu yandadır. Bundan sonraki yazdırma ifadesi direkt yanından devam eder. Hemen bunu da bir çalıştıralım. Bakın Alican, aralarında hiç boşluk yok. 30 ve true değeri. Mesela ben println ifadesinden sonra bir daha aynı şeyi yazdırayım. Geliyorum mesela burayı kopyaladım. Bir alt satıra geçtim. Bir daha aynı şeyi yazdırmak istediğimde bu sefer bakın 30 true, true'dan sonra bir alt satıra inecek ve tekrardan 30 ve true değerlerini yazdıracak arkadaşlar. Bir de mesela diğer özellikleri de görelim. Diyelim ki bir alt satır, bu arada CTRL D ile arkadaşlar bulunduğumuz satırı silebiliyoruz. Hemen geliyorum, bir alt satıra inmek istiyorum mesela. Hani println ifadesiyle değil de kendim yazdırmak istiyorum. Yaştan sonra bir alt satıra inip mezun olup olmadığını yazdıracağım. Hemen çalıştırdım. Bakın true bir altta arkadaşlar. Aynı zamanda ters slash R ile paragraf başı yapabiliyoruz. Mesela uzunca bir şey yazdırdığımızı düşünelim. Bu da bir alt satıra geçiyor ve paragraf başı olarak yazdırıyor. Bakın aynı şekilde. Bir de ne yapalım? Şurayı println yapayım. Tekrar bir alt satıra insin. Bu sefer arkadaşlar T'ye basıyorum. Bu sefer yaşla T arasında bir tab, yani 8 karakterlik bir boşluk bırakacak. Bakın 30 ile true arasında 8 karakterlik bir boşluk bıraktı. Tırnak koymak istersek ne yapacağız? Bakın yine ters slash tırnak. Diğer tarafa geliyorum. Artı diyorum. Yine ters slash tırnak. Bu sefer ne olacak? True ifadesi tırnakların arasında kalacak arkadaşlar. Bakın tırnakların arasında. De eğer ters slash yapmak istiyorsak da arkadaşlar yine bir tane ters slash'tan sonra ikinci ters slash'ı ekliyoruz.
Bakın çalıştırdım. Tekrar kaydettim. Ters slash'ların arasında bu şekilde yazdım. Bu özellikleri kullanarak işte ekrana istediğimiz çıktıyı gönderebiliyoruz arkadaşlar. Bir de programlarda buradaki gibi her zaman sabit değerlerle işlem yapmak istenmez arkadaşlar. Bazen de kullanıcıdan programın çalışma anında değer alınması istenilebilir. İşte bu gibi durumlarda scanner sınıfını kullanarak klavyeden kullanıcı girişi yapılır. Hemen geliyorum bakın. Scan yazdım. Scanner. Enter tuşuna bastığımda arkadaşlar bakın scanner sınıfı import ediliyor. Yani Java'da herhangi bir sınıfı kullanabilmek için önce import etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Import edildikten sonra artık kullanabiliriz. Scanner sınıfını kullanarak oku adında bir tane nesne oluşturuyorum arkadaşlar. Bakın new scanner diyorum. İçerisine de system nokta in diyorum. Artık bu oluşturduğumuz oku instance'ı scanner sınıfının metotlarını ve özelliklerini kullanabilir. Bakın geldim buraya, oku nokta dediğimde bakın arkadaşlar scanner sınıfının burada close ve diğer özelliklerini, metotlarını kullanabiliyor. Scanner sınıfının yanında arkadaşlar burada object de var. Bunu zaten Object Oriented'ı anlatırken detaylı olarak değineceğim ama oluşturduğumuz bütün nesneler arkadaşlar, bütün sınıflar object sınıfından türetilmiştir. O yüzden buradan object'in bazı özellikleri geliyor. Ben ne yapacağım şimdi? Klavyeden tam sayı girişi almak istiyorum diyelim. Bakın geliyorum next int arkadaşlar. Klavyeden tam sayı girişi alıyor bu. Bunu ne yapacağım? Bir tane tam sayı diye bir tane değişken oluşturup bu değerimin içerisine atacağım arkadaşlar. Int sayı dedim. Hemen geliyorum. Öncesinde kullanıcıyı bir uyaralım. Sysout işte sayı giriniz. İki nokta üstte. Println değil de print olsun, yanında yazsın. Daha sonrasında girdiğimiz sayıyı ekranda gösterelim. Girilen sayı diyelim. Girilen sayı artı sayı diyerek değişkenimi yazdırıyorum arkadaşlar. Hemen çalıştıralım. Sayı giriniz 15. Bakın girilen sayı değeri 15. Bu tam sayı içinde bir de arkadaşlar kesirli sayıları görelim. Onun için de nextdouble kullanmamız gerekiyor. Nextdouble. Tabi next double'dan geriye double tipinde bir değer döneceği için arkadaşlar integer'da tutamayız bunu. Değişkenimizin tipini double olarak değiştirmemiz lazım. Bunu da bir çalıştırıyorum. Bunun için arkadaşlar 15,12 yazıyorum. Enter'a bastığımda 15.12 değerini görebiliyorsunuz. Ve string değer okumak için ne yapacağız arkadaşlar? Onun için de next kullanmamız yeterli. Bu sefer ne yapacağız? Sayı değil de isim giriniz olsun. String sayı değil, double sayı değil, string isim diyorum.
Buraya da girilen isim ve isim olarak değiştirdim arkadaşlar. Bunu da çalıştıralım. Benden isim istiyor. Ali dedim ve girdiğim değeri aşağıda okudum. Mesela iki kelime yazalım. Ali Uyanık. Bakın sadece ilk kelimeyi alıyor arkadaşlar. Next sınıfıyla. Next metoduyla pardon. Ben ne yapacağım? Tüm satır almak istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Bu sefer nextline kullanıyorum arkadaşlar. Next line'la da tüm satırı alabiliyorum. Hemen geldim. Ali Uyanık dedim. Bakın tüm satırı aldım arkadaşlar. Son olarak tek bir karakteri nasıl alabilirim? Onu da gösterelim hemen. Tek bir karakter olacağı için ne olacak benim değişkenimin türü? Char olacak arkadaşlar. Char. Buna da karakter diyeyim. Karakter. Buna da mesela cinsiyet değeri aldığımızı düşünelim. Cinsiyet giriniz. Girilen cinsiyet dedim. Oku nokta nextline değil de arkadaşlar. Next nokta char at 0 diyorum. Yani girilen karakter dizesinin sıfırıncı indeksi, yani ilk karakter neyse onu al diyorum. Burada da tabii ne yapmam lazım? Karakter değerini almam lazım. Hemen geliyorum. Çalıştırdım. Cinsiyet giriniz. E yazdım. Gördüğünüz gibi değeri aldı. Herhangi bir hata vermedi. Mesela erkek yazalım. Yine E değerini alacak arkadaşlar. Diyelim ki ben ikinci karakter almak istiyorum. Bu sefer char at'te 0 yerine ne yapmam lazım? 1 yazmam gerekiyor. Sıfırdan başladığı için 0, 1 ikinci karakteri alacak arkadaşlar. Bakın R değerini aldı gördüğünüz gibi. Anlamıyla arkadaşlar klavyeden değer alma ve ekrana yazdırma işlemleri bu kadar. Bizlere vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.